Merhabalar herkese. Dünya Şampiyonluğu maçında bugün son oyun heyecanı vardı. İlk 13 oyunda 6.5 6.5 beraberlik olurken son oyunda beraberlik yaşansaydı eşitlik bozma oyunlarına geçecektik ama bugün bir kazanan var. Bugün dünya şampiyonu belli oldu. Gelin o maça gidelim. Beyazlarda Ding Liren, siyahlarda Gukesh. Zaman temposu 2'şer saat ve at F3 ile başlıyoruz. D5'ten sonra G3, C5, fil G2'nin ardından at C6 ile siyahlar merkezi yönelik hamleler yaparken beyazlar şah kanadını geliştirdi. Şimdi Ding Liren D4 oynuyor. E6 ile birlikte C5 savunuldu. Kısa rok hamlesinden sonra da D4 piyonu at D4'te geri alınıyor. Şimdi burada fil C5 hamlesi veya vezir B6 hamlesi ustalar arasında en fazla tercih edilen hamleler ama Gukesh biraz da açılış hazırlığı ve rakibi şaşırtmak için at G E7 oynuyor. At C6'ya at C6 almak istiyor. Şimdi C4 hamlesi geldi Ding Liren'den. D çarpı C4'ten sonra at B5 beyazlara büyük bir üstünlük sağlayacak. Şimdi atın D6'ya bakışlarına bakın. Hele vezirler kırışılırsa burada artık at C7 istekleri çok çok önemli istekler ve görüyorsunuz siyah taşlar resmen kramp bir pozisyonda kalırdı. Şimdi at çarpı D4 hamlesi geldi Gukesh'ten. Vezir çarpı D4'ten sonra da atını C6'ya yerleştiriyor. Ver veziri diyor. Vezir D1'e geri döndü. Vezir başka bir kareye de dönebilir. D3'e, F4'e, hatta bilgisayara göre D2'ye bile dönebiliyor ama Ding Liren D1'e geliştiği kareye geri döndürdü. D4 sürüşünün ardındansa E3 hamlesiyle D4'e doğru baskılar geldi. Bir taraftan fil çarpı C6 isteklerine bakmak lazım sürekli. Yani fil çarpı C6'dan sonra B çarpı C6 ve D4 isteği olabilir burada beyaz taşların. Tabii ki bu beyaz fil şah kanadını savunmak için çok önemli. Çift fili rakibe veriyorsunuz ama kuvvetli bir merkez yapınız oluyor. Fil C5 ile D4 desteklenirken burada beyazlar E çarpı D4 ile devam etti. Fil çarpı D4'ten sonra da bu fili de gelişebilmek adına at C3'ten gelişiliyor. Şimdi fil C3, B C3'lü bir yapı yine enteresan olabilir ve evet, yani beyazlarda çift fil var ama bu piyon yapısı var. Yine böyle çok uzun eşitliklere dayanan varyantlar görebiliriz. Fakat buralara hiç gidilmiyor. Kısa katılıyor burada Gukesh tarafından. At B5 ile şimdi D4'teki file doğru bakışlar var ve bu fil B6 karesine çekiliyor. Gukesh diyor ki gel vezirleri kırışalım burada. Vezirleri kırışmak yerine vezir F3 hamlesiyle devam edebiliyordu burada beyazlar. Vezir F3 mesela işte at D4 hamlesiyle vezir istendiğinde at D4, fil D4 ve kale D1 artık beyazların çok daha rahat gelişim üstünlüğü olduğunu bizim gözlerimizin önüne seriyor. Çünkü hem buradan hem buradan sıkıntılar yaşayabiliyor siyah taşlar. Bu yüzden oynayabilirdi vezir F3 ama Ding Liren B3'ü tercih ediyor. Fili B2'den geliştirin, buraya doğru bakarım diyor. Beyazların çok rahat olduğu bir konum. Taşların istediği gibi geliştirebiliyor. Bu filinin çaprazı çok tehlikeli ve kale bağlantısını sağlamak adına veziri ve file yer bulduktan sonra herhangi bir problemi kalmayacak. Siyahlarsa tabii C8 fili ile alakalı dertleri birazcık çözmek için zorluklar yaşayabilir. A6 hamlesiyle at istenirken at C3'e dönüldü. Yine fil D4'e gidiyor. C3 isteniyor. Fil B2 ile C3 desteklendi ve şimdi siyahlar E5 oynuyor. Siyahlar da burada C8 filinin derdini bu şekilde bu çaprazdan gelişerek çözmek isteyecek. E6 olur, F5 olur.
Yani pozisyona göre G4 olur şu an boşta olsa da ve Ding Liren burada vezir D2 hamlesiyle kale bağlantısında sağlandı. Çok sade bir oyuna doğru gidebiliriz bir anda. File E6 hamlesinden sonra ise Ding Liren'in tercihi atını D5 oynayarak merkeze oturtmak oluyor. Şimdi birazcık işler değişti. Burada en azından bir tansiyon yaratıldı ve sürekli piyon yapılarına bakmak lazım. Yani tabii buraya vurulduktan sonra at çarpı D4 gibi bir istek de var ve Gukesh'in buradaki tercihi bilgisayarın en doğru hamlesi B5. B5'te C4'e saldırı var ve bu saldırı aynı zamanda D5'teki atı birazcık çürütüyor. Vezir kanadı piyon yapısına da bir saldırı geliyor. Burada Ding Liren'in hamlesi yine farklı olabilir. Fil çarpı D4, at çarpı D4, hani buralar yine konuşulabilirdi. Hatta F4 hamlesiyle belki Ding Liren bazı şeyler arayabilirdi. O da aynı şekilde E5'e saldırarak bu atı çürütmeye çalışabilirdi. Fakat Ding Liren buralara gitmedi. Ding Liren orada bu arada hani bu çapraz da pek bir şey elde etmiyor. Hani kaleyi düzgün bir şekilde, tempolu bir şekilde isteyemiyoruz. Ding Liren burada C çarpı B5 aldı. C çarpı B5'ten sonra ya diyebilirsiniz ki ya neler oluyor tahtada, karma karışık varyantlar var. Bu at boşta, bu at boşta karşılığında belki Ding Liren şöyle bir şey hayal ediyor olabilir. İşte fil çarpı D5, B çarpı C6 hamlesinden sonra hani bu filler karşılıklı birbirine bakan vaziyette işte fil çarpı G2, şah çarpı G2, vezir D5. Şimdi şah çekildi. Şahı geri çektikten sonra C6'yı alıyorum. Fakat ben de D4'teki piyonu alıyorum ve hani bir anda bir piyon üstünlüğü ele geçirmiş olabilir Ding Liren. Fakat böyle gelmiyor cevap. A çarpı B5 de geliyor. A çarpı B5 hamlesinden sonra ise at F4. Bir at fedası gibi görünse de hem fil C6'ya bakıyor, hem at E6'ya bakıyor, hem fil D4'e hala bakmaya devam ediyoruz. Burada fil çarpı B2 hamlelerden bir tanesi. Çünkü hani veziri isteyerek geldiğim için vezir çarpı B2 alarak devam edilmesi lazım. E çarpı F4 de doğru hamlelerden bir tanesi. E F4 alındı. Rakip de Ding Liren de burada tabii ki C6'daki atı alıyor. Fil çarpı B2'den sonra vezir istekte vezir çarpı B2 alındı ve kalesini kaçıyor B5 piyonu savunarak dommaraju Gukesh. Tahta bir anda sadeleşti. Hani birer fil kaldı. Bir sürü ters renkli fil konumları falan vardı. Hani fillerin atlara vurulabildiği bazı piyon yapıları bozuklukları ve file karşı at oynanan birçok varyant olabilirdi. Fakat oyun buraya geldi. Daha dengeli bir konuma geldi. Kale F D1'den sonra ver veziri. Vezir B6 hamlesiyle C6 istenince de filini F3'e geri dönüyor. Fil D7 ile birlikte bu filleri değişmeye de çalışabilirdi Ding Liren ama filini F3'e döndü. F çarpı G3, H çarpı G3 zaten bu piyon açmaz da ve B4 sürüşüyle işte oyunun kritik anlarından bir tanesindeyiz. Siyahlar şimdi buradan alanını kazandı gibi görünüyor ve açıkçası ya beyazlar adına burada bir sürü berabere yapabilecek sıfır, bilgisayarın sıfır gösterdiği hamle var. Neler? Yani şah G2 olabilir. Kale D4, yani buraya saldırıyormuş gibi kale A D1 yine bu hamleler olabilir. Belki buraya doğru bakabilirdim.
H7 piyonla hedef haline getirebilirdim. Bu şekilde taşlarımı geliştirmenin birçok yolu var. Fakat Ding Liren burada 34 dakikası olmasına rağmen A4 gibi bir hamle oynuyor. A4 oldukça garip. Çünkü yani ne yapıyoruz biz? Fazladan piyon veriyoruz gibi görünüyor orada. B3'ü kim savunacak gibi görünüyor. B çarpı A3 ile beraber Gukesh bunu alınca kale çarpı A3 geliyor. Şimdi fil çarpı B3 alınamıyor öncelikle. Çünkü kale B1 ile hani buraya saldırı var. Artık burayı tekrar savunamıyorsun sen ve arka taraftan taş düşüyor açmazdan dolayı. Fakat yani niye biz rakibin 3 taşla baskı yaptığı bu karede böyle bir piyon yarattık kendimize? Rakip böyle bir baskı yaratmıyorken şimdi Gukesh G6 ile devam etti. Vezir D4 ile Ding Liren diyor ki gel diyor vezirleri değişelim. Vezirleri değiştikten sonra ben B piyonunu vermeye razıyım diyor. Ding Liren dünkü oyunu hatırlayanlar varsa aynı kanatta 3'e 2 işte kale oyun sonu, aynı kanatta 3'e 2 fil oyun sonu, bunların beraber olduğunu biliyor. Berabereye doğru gitmek istiyor. Fakat Gukesh beraberliği kabul etmiyor vezir B5'te. Şimdi B4 diyor ki Ding Liren o piyonu al kardeşim. Ben veriyorum. Yeter ki vezirleri değişelim. Bu karmaşıklıktan kurtulalım. Vezir B4, vezir B4. Kale B4'ten sonra kale A8. Gel diyor kaleleri de değişelim. Arkada şah var. Değişmemekten, yani değişmekten başka yol yok. Fil C8 oynarsan da kale C1 ile saldırabiliyorum. Yani fili çekip tekrar kale kırışını zorunlu hale getirebilir Ding Liren. Kale A8, fil A8, G5 sürüşü. Artık Gukesh burayı oynamaya devam edecek. Sürelere bakarsanız 32. hamlelere yapıldı ama 23 dakika süresi olduğunu görüyoruz Ding Liren'in. Acaba süreden sıkıntı yaşar mı? Fil D5, Ding Liren hemen dünkü gibi bir berabere. Kale 3 piyona, kale 2 piyon bu düzeylerde neredeyse teorik beraberlik olan bir konuma gitmek istiyor. Fakat Gukesh diyor ki ben filleri değişmeyeceğim. Kale C1, şah G7, kale C7 ile beraber F7'ye saldırılınca fil G6 ile tutuldu. Kaleleri değiştirelim. Ona da izin vermiyor burada Gukesh ve şah G2 hamlesinden sonra kale E1. Buralar çok yavaş oynandı. 37. hamlelerdeyiz ve artık yani konumda zorlanması gereken, yani evet siyahlar piyonlarını sürecek bir şekilde şah kanadında ama bir yerde beraberliğe bağlanabilir. En kötü ihtimalle şunu bile söyleyebiliriz. Kale file, kale yapısı bile beraberlik. Devam edelim. Kale B4 oynuyor burada Ding Liren. Süresini bayağı harcayıp oynuyor bu hamleleri Ding Liren. H5'ten sonra kale A4 ve kale E5 hamlesiyle file saldırılınca da fil F3. Ya bu çapraz beyazlar için çok önemli tabii ki. Bir tane piyon geridesiniz ama bu çapraz yani şahınıza da sıkıntı yaratacak bir çapraz ve piyonlarınız oraya hakim olmadığı için burada durmak zorundasınız. Siyah fil oraya gelmeye çalıştığında da değişerek kale oyun sonuna girmek isteyeceksiniz. Şah H6 hamlesi geliyor. Siyahlar yavaştan devam ederken süre eklemesini aldı iki tarafta. Şah G1 hamlesinden sonra kale E6, kale C4, G4'te fil istendi. Fil kaleyi istedi. Kale fili istedi. Fil B7, şah G5'te siyahlar yavaş yavaş ilerlerken beyazlar da Ding Liren burada F3 hamlesini oynuyor ve F5'te yanıtlanınca da F çarpı G4, H çarpı G4 hamleleri geldi. Şimdi bu yapıyı ilerletmek artık siyahlar için oldukça zor vaziyete geldi. Çünkü beyaz kale 4. yataydan Savunan bir vaziyette kaldı ve F4 karesi sürekli hakimiyet altında gibi görünüyor. Bu fil hala o çaprazı bırakmadı. Tabi şah kanadında, yani daha doğrusu şahta bazı zayıflıklar olabilir birinci ve ikinci yatayda. Kale B4, fil F7, şah F2'den sonra şah G1'e dönüyor. Ding Liren beraberliği ister ama Gukesh zorlamaya çalışıyor burada. Şah F6 hamlesiyle kale B6 şahtan sonra o da artık yani bu taraftan zorlamanın mantıklı olmayacağını düşünüyor. Çünkü yani kale B5 hamlesi var. Bir şekilde hani şahı daha ne kadar fazla ileriye gideceksin. Bu filin de çaprazı aktif olduğu için hani bu piyonu bırakmak mümkün değil tabii ki siyah taşlar için. Şah G5 hamlesi, kale B4, fil E6'dan sonra kale A4, kale B2 ile fil istenince fil aynı çaprazda A8'e dönüyor. Şimdi şah F6 aynı varyantı tekrar deneyecek. Belki hani şöyle bir şey olabilir. Şahın savunmasında hani şahı gelip ya bu fili atabilirse F3 karesine, atabilirse savunmalı bir şekilde E4 karesine, yani bu yapıyı bozacak şekilde böyle o berabere olmayacak bir şekilde fili şah korumasında en azından değişebilirse düzgünce ve piyonlar ayrılırsa, mesela bu piyon böyle gelirse belki kazanç şanslarını daha iyi zorlayabilir ve tabii ki fil buraya geldikten sonra hani kalenin de aktifliği artacak ya da fil kırışından sonra belki kayıp oyun sonları olabilir. Kale F4 hamlesiyle Ding Liren diyor ki hiçbir yere ilerleyemezsin, ben orada duruyorum sağlam bir şekilde. Şimdi şah E5, şah artık dolandı ve işte oyunun dünya şampiyonluğu maçının en kritik anındayız. Burada Ding Liren yani çok gereksiz süreler harcadı. Rakibinin hani yani şöyle diyeyim, kale A4 oynarken, kale C4 oynarken önceki hamlelerde çok fazla süreler harcadı. Rakibinin planlarını belki de çok fazla düşündü. Artık yani hiç risk almayan konumlara gitmeye çalıştı ama A4 hamlesinden itibaren onlara izin verilmedi ve zaman baskısı da artık yavaş yavaş 1 saate, 1 saat 7 dakikaya 9 dakika burada Ding Liren kale F2 hamlesini oynadı. Dünya şampiyonu şampiyonluk unvanını tam olarak bu hamleyle kaybetmeye başlıyor. Çünkü kale F2'den sonra Gukesh çok rahatladı. Bu çok büyük bir hata. Daha önce baktık. Bu taşlar tahtada kaldığında siyahların ilerleme fikri çok zor ama burada artık siyahlar oyunu bir anda kazanabiliyor. Kale çarpı F2, şah çarpı F2, fil D5. Fil bu çaprazda kalsın dedik ama fil A8'e gittiğinden beri işte fil A8 bile ne kadar kıymetli. Artık fili başka bir yere oynayamıyorsunuz. Almak zorundasınız. Yani fil B7'de olsa A6, C8 gibi seçenekler olabilir. Ama fil A8'deyken fili değişmek zorundasınız. Fil çarpı D5, şah çarpı D5'ten sonra şah E3 ve şah E5 hamlesinden sonra 18 yaşındaki Dommaraju Gukesh 18. dünya şampiyonu olmayı başarıyor. Çünkü bu oyun sonu kazanç, bu oyun sonunu Ding Liren hesaplayamıyor bir an artık. Bilmiyorum orada nasıl bir an yaşanıyor. Fakat Ding Liren burada mücadeleyi terk ediyor. Sebebini anlatacak olursak şah D3'e gittiğinde F4 hamlesi var. Alırsan zaten hani şah F4'e girecek ve Siyahların kazandığını biliyoruz. Almayalım ve konumu bir şekilde savunmaya çalışalım. Şimdi bu hamle yine berabere. Çünkü şah F1 var, durabiliyor. Fakat siyahların hamlesi burada F3. Şah E3 oynarsan da çok berabere gibi duran bir varyantta şah D5 var. Artık bu piyon bağlı geçer oldu. Sen buraya sarkamazsın çünkü hemen bu piyon vezire doğru koşar. Bu yüzden bir şekilde karşısında kalman gerekiyor o şahın. O pozisyonu sağlaman gerekiyor ama bu piyonu feda edebiliyor. Sen o piyona koşmak zorundasın vezire çıkmadan önce ve artık o pozisyonla geliyor siyahlar. Aldıktan sonra ise yavaş yavaş artık omuzlaya omuzlaya diyelim. İşte şah E1'e oynayacak. Şah E1'e oynarsa şah E3 var. Buraya geldikten sonra burası var. Piyonu kazanacağım ve bir şekilde kazanıyorum. Piyonu tutmaya devam edersen yine ben seni omuzlayarak, sana hamle kaybettirerek devam edeceğim ve en son sen bu konumda kalacaksın. Piyonu tutmaktan vazgeçmek durumundasın. Şah çarpı G3, şah G1'den sonra şah H3, artık piyonumun önü açık. Sen ne yaparsan yap. Burada görüldüğü üzere şah H2'den sonra G1 vezire çıkışı garantileniyor ve siyahlarda Gukesh oyunu kazanacaktı. Ding Liren çok uzun süre boyunca berabere olduğunu düşündüğümüz ve yani normal şartlarda çok kısa sürede beraberlik yapabileceği bir konumda beyaz taşlardayken son oyunda eşitlik bozmalara gidebilecek oyunda dünya şampiyonluğu unvanını kaybediyor. 18 yaşındaki Dommaraju Gukesh ise gelmiş geçmiş en genç dünya şampiyonu olarak tarihe geçmeyi başarıyor. Gerçekten inanılmaz bir başarı. Zaten Gukesh gözyaşlarına da hakim olamadı bu başarısından sonra. Ben hemen sizlerle özet videosunu paylaşmak istedim. Satranç bitmiyor. Yeni dünya şampiyonu çok genç bir isim. Bakalım Gukesh ne kadar elinde tutmayı başaracak bu unvanı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğen tuşuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın.